Sesli makaleye hoş geldiniz. Bugün, yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinde Ekolojik Evim nokta org sitesinde yayınlanan Minimalizm ve Adalet, Daha Az Tüketmek, Daha Fazla Eşitlik mi Getirir? Başlıklı makaleyi sesli olarak okuyacağım. Tüketim kültürünün doruk noktasına ulaştığı bir çağda yaşıyoruz. Daha fazla eşya, daha büyük evler, daha yeni arabalar. Ancak tüm bunları elde ederken göz ardı ettiğimiz bir gerçek var. Kaynaklarımız sınırsız değil ve tüketimimiz arttıkça dünyadaki eşitsizlikler de derinleşiyor. İşte tam da bu noktada, minimalizm yalnızca bir yaşam tarzı değil, aynı zamanda bir adalet meselesi olarak karşımıza çıkıyor. Dünyadaki nüfusun küçük bir yüzdesi, gezegenin büyük bir bölümünü tüketiyor. Örneğin, gelişmiş ülkelerde yaşayan bireylerin karbon ayak izi, gelişmekte olan ülkelerde yaşayan insanlara kıyasla kat kat daha yüksek. Bu, yalnızca çevresel bir sorun değil, aynı zamanda adalet meselesidir. Çünkü aşırı tüketim, dünyanın belli bir kesimine refah sağlarken, diğerlerini yoksulluğa mahkum ediyor. Minimalizm, bireylerin yalnızca ihtiyaçları kadar tüketmesini teşvik eder. Bu anlayış, aşırı kaynak israfını ve tüketim çılgınlığını frenleyerek, dünyadaki sınırlı kaynakların daha adil bir şekilde paylaşılmasına katkıda bulunabilir. Eğer dünya nüfusunun büyük bir kısmı aşırı tüketim alışkanlıklarını terk ederse, gelişmekte olan ülkelerde yaşayan insanların temel ihtiyaçlarını daha kolay karşılayabileceği bir sistem kurulabilir. Adalet, yalnızca kaynakların dağılımıyla ilgili değildir. Aynı zamanda insanların sömürülmemesiyle de ilgilidir. Bugün hızlı moda endüstrisi, düşük maliyetle üretim yapabilmek için işçileri insani olmayan koşullarda çalıştırıyor. Bangladeş, Hindistan ve Vietnam gibi ülkelerde milyonlarca insan, günde birkaç dolara çalışarak büyük markalar için üretim yapıyor. Bu ürünleri satın alarak biz de dolaylı olarak bu adaletsiz sisteme katkıda bulunuyoruz. Elektronik atıklar da benzer bir sorunun parçasıdır. Her yıl milyonlarca ton elektronik atık, gelişmiş ülkelerden gelişmekte olan ülkelere gönderiliyor. Gana, Nijerya ve Hindistan gibi ülkelerde bu atıklar ilkel yöntemlerle ayrıştırılırken, çevreye ve insan sağlığına büyük zarar veriyor. Minimalist bir bakış açısı benimsediğimizde, daha az ancak daha etik tüketim yapma şansımız olur. Daha dayanıklı, kaliteli ve adil üretim süreçlerinden geçmiş ürünleri tercih etmek, işçi haklarını ihlal eden markaları desteklememek anlamına gelir. Bu da ekonomik adaletin sağlanmasına katkıda bulunur. Daha fazla tüketim, daha fazla üretim, daha fazla karbon salınımı demektir. Ancak iklim krizinden en çok etkilenenler, bu krize en az sebep olan topluluklar. Küresel güneyde yaşayan insanlar, gelişmiş ülkelerin aşırı tüketiminden kaynaklanan çevresel felaketlere karşı savunmasız durumda. Kuraklık, seller ve hava kirliliği gibi çevresel sorunlar, büyük ölçüde gelişmiş ülkelerin sanayi faaliyetleri ve aşırı tüketimi nedeniyle ortaya çıkıyor.
Ancak bu krizden en çok etkilenenler, en az tüketen ve en az karbon salan insanlar oluyor. Minimalizm, çevresel adaleti destekleyen bir yaklaşım sunar. Tüketimimizi azalttığımızda, sadece doğaya değil, aynı zamanda çevresel felaketlerden en çok etkilenen insanlara da iyilik yapmış oluruz. Bazı eleştirmenler minimalizmin yalnızca ekonomik gücü olanların tercih edebileceği bir yaşam tarzı olduğunu iddia ediyor. Gerçekten de, bilinçli bir şekilde azaltmak ve sadeleşmek çoğu zaman bir ayrıcalık gibi görülebilir. Ancak minimalizmi bir tercih değil, bir toplumsal sorumluluk olarak ele almak da mümkündür. Daha az tüketerek, daha adil bir dünyaya katkı sunabiliriz. Minimalizmin savunduğu bilinçli tüketim, yalnızca bireysel refahı değil, aynı zamanda toplumsal eşitliği artırabilir. Herkesin temel ihtiyaçlarını karşılayabildiği, sömürünün olmadığı ve çevrenin korunabildiği bir dünya hayal ediyorsak, tüketim alışkanlıklarımızı gözden geçirmemiz şarttır. Minimalist bir hayat tarzı benimsemek, kapitalizmin dayattığı, daha fazla sahip olmalısın baskısına karşı bir başkaldırıdır. Bu başkaldırı, sadece kişisel huzur getirmekle kalmaz, aynı zamanda dünyadaki eşitsizliklerin azalmasına yardımcı olur. Bilinçli tüketim alışkanlıkları geliştirdiğimizde, küresel kaynakların daha adil paylaşılmasını destekler, doğayı korur ve etik üretimi teşvik ederiz. Öyleyse, şu soruyu sormalıyız: daha az tüketerek, gerçekten daha fazla eşitlik sağlayabilir miyiz? Cevap, hepimizin nasıl yaşamak istediğine ve dünyaya nasıl bir miras bırakmak istediğimize bağlı. Adil bir dünya yaratmak, bireysel kararlarımızla başlar. Daha az tüketmek, daha fazla paylaşmak, çevreye duyarlı olmak ve etik üretimi desteklemek, bunların hepsi adil bir geleceğin temel taşları olabilir. Makalemizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi ve daha fazla kişinin keşfetmesi için paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.